Sıradan insanlar, ahlaki değerlerine aykırı olduğunu bilseler bile bir otorite figürü emrettiğinde ne kadar ileri gidebilirler? bin dokuz yüz altmış birde bir psikolog bu sorunun cevabını aradı. Katılımcıların hiçbir şeyden haberi yoktu. Onlara öğrenme üzerine bir deney yapılacağı söylendi. Katılımcılar, öğretmen ya da öğrenci rollerinden birine kurayla seçileceklerini sandılar. Ancak her zaman öğretmen rolünde olacaklardı. Öğrenci ise her şeyden haberi olan bir oyuncuydu. Öğretmen, öğrenciye hafıza soruları sordu. Her yanlış cevapta elektrik şoku vermek zorundaydı. Şok seviyesi her hatada biraz daha arttırılıyordu. Öğrenci rolündeki oyuncu numara yapıyor, bağırıyor, acı içinde kıvranıyordu. Otorite figürü ise sürekli olarak onları devam etmeleri için teşvik ediyor, başka seçeneklerinin olmadığını söylüyordu. Katılımcıların yüzde altmış beşi, yani her üç kişiden ikisi, en yüksek seviye olan dört yüz elli voltluk ölümcül şoku vermeye kadar gitti. Tüm katılımcılar üç yüz volta kadar şok uyguladı. Katılımcıların çoğu stres, terleme, sinir krizleri geçirmesine rağmen itaat etti. İnsanlar ahlaki olarak doğru olmadığını bilseler bile güçlü bir otoriteye karşı gelmekte zorlandılar. Peki ya sen? Ne kadar ileri gidersin?